Evet, bugün aslında çok motive bir takım geldi. Son iki maçlarını kazanmış ve aynı zamanda son maçında on yedi sayıdan geri dönerek bu maçı kazanmış bir Cedi Osman vardı. Ama bugün bu harika atmosfer, bu müthiş taraftar desteği önünde gerçekten takımımız da çok güzel bir hava buldu. Bu maçın da özetini iyileşiyoruz diyebilirim. Takımımız gerçekten iyileşiyor. Çok şükür Diante Watkins geri döndü aramıza. Aynı zamanda yine Gökhan Etki iyileşecek. O da aramıza dönecek. Safa'nın belinde büyük problem vardı. O geri döndü. Yani yavaş yavaş takımımız iyileştikçe performansını gösteriyor. Bu takım alıştıkça, birbirine e, nasıl oynayacağını öğrendikçe çok daha güzel basketbollar izleteceğiz. Bugün üçlüklerden yana gerçekten çok güzel performans gösterdik. Takımımızda özellikle üç dört tane oyuncumuz çok güzel üçlük performansı gösterdi ve e, Kahramanmaraş'ta bir sayı rekoru kırdık. E, geçen sezondan bu yana doksan yedi sayı attık. Hatta taraftar yüz yüzde bastırıyordu. İnşallah Kahramanmaraş'ta basketbolun sevilmesi için, basketbolun tutulması için biz de elimizden gelenleri yapıyoruz. Çok daha güzel planlar var aklımızda. Biraz konsantrasyonumuzu sakatlıklardan çıkarmaya başladığımızda neler yapabildiğimizi göreceksiniz. İnşallah Kahramanmaraş'a basketbol çok yakışıyor. Çok daha güzel yakışacak. Ben seyirciler bizi desteklemelerini, belki daha da çok bir şekilde bizi desteklemelerini istiyorum. Çünkü taraftar gerçekten altıncı bir oyuncu gibi. Taraftar önünde oynadığımız maçlarda biz kaybetmeyiz.